Bu hafta üç tane karı koca kovdum.
Niye?
Abi kebap yemeye geldin diyorum. Gülmüyorsan kalk ben mekanımı terk et. Sana kebap mebap yok diyorum. Gülmemek için gittiler ya. <laughs> Çok ilginç oldu abi böyle şeyler.
Pandemi döneminden sonra sokağın nabzını tutmak için, biraz da size bilgi vermek için dışarı çıktık. E çıkmışken de zaman zaman esnaf ziyaretleri yaparak pandemi döneminde yapılan zamlar, esnafın yaşam biçimi, kim nerede ne yapıyor gibi e, bilgi akışı da sağlamaya hedefledik. İlk durağımız Hasan Usta Kebap oldu. Adana'da iki şubesi olan, İstanbul'da ise Numune Hastanesi'nin bitişiğinde bir yer. Sahibi çok samimi, diyalog sahibi, A'dan Z'ye ünlü ünsüz birçok kişinin tanıdığı mütevazi bir kişilik. Kendi ağzından da dinleyeceğiz zaten işte kebabın nasıl yapıldığını, fiyatının ne olduğunu. Ee, bir bakalım nasıl geçecek. Bu kadar e, meşakkatin sonunda bir vatandaş olarak geldim, karnımı doyurmaya çalışıyorum.
Evet abi.
Bana burada işte bir Adana'nın bana maliyeti ne kadar?
Şöyle abi, bizim normalde bir, bir porsiyonumuz yüz elli gram. Yanında beş çeşit salatamız var. Hepsi kırk altı lira.
kırk altı.
Evet abi. Ha masanın hepsini bitirirse, salata bırakmasa, ekmek bırakmasa o zaman yüzde on iskonto yapıyorum.
Bunu niye yapıyorsun?
Abi şöyle israfı önlemek için yapıyorum. Kahvaltıda benim gurme paketim var. Yiyemediğini toplayıp götürürsen orada da yüzde on iskonto yapıyorum.
Bunu şey yaparken israf haramdır kelimesinden
Tabii o düsturla çıktık ama israf haramdır ve ben şuna inanıyorum. Bizim burada attığımız bir parça ekmeğin bile dünyada birinin orada hakkı olduğuna inanıyorum. Mümkün olduğu kadar israfsız, mümkün olduğu kadar. Mesela bizde salatacı ekip, altı tane salatacım var benim.
salata yapıyor.
Sadece salata yapıyor, taze taze yapıyor ve günün sonunda dolabıma gir, bir tane kesilmiş domates olmaz abi.
Peki pandemi döneminde devletin vermiş olduğu personele maaş var. Sen faydalandın mı ondan?
Biz faydalandık evet. Ben faydalanmayan bir mekan olduğuna inanmıyorum.
Ee, hiç personel çıkardın mı?
Personel çıkartmadım. İlk duyan, çıkartan meslektaşlarımıza da karşı koyduk.
Hani üç ay gibi bir sürede kapalı kaldınız.
Kapalı kaldık, sadece paketle hizmet vermeye çalıştık. Abi işte zararımız üç yıl.
Bundan sonra bu yemek sektörüyle ilgili ne oldu?
Bizim yemek sektöründe çalışanların da bize çok büyük destek vereceğine inanıyorum. Ki bizim ekip veriyor. Ben herhalde bunu patronlar personelden istediği zaman yok demezler personelleri. Onlar da bize çok iyi hizmet veriyor. Mesai saatlerini çoğalttılar. Biz daha hiç söylemeden. İşte mümkün olduğu kadar, tabii tabii onlar da fedakarlık yapıyor.
Fedakarlık yapıyor.
Mesela altı ayda bir zam istiyoruz, zam yapıyoruz. Hepsi toplu geldi, dedi ki ya biz bu ay bize zam yapmayın. Bu ilk bir dönem, ikinci dönemde zam istemiyoruz gibi. Desteklerde de bizde bulundular. Hep beraber aslında dünyanın yarası bu. Hep beraber salıyoruz ve ekip ekip de bize çok destek veriyor o konuda. Böyle olması gerekiyor. Eğer diğer meslektaşlarımızın ekibi, ekiplerine de buradan sesleniyorum. Mutlaka patronlarınıza sahip çıkın diyorum. Hem birbirimizi çok seviyoruz.
Çalışırken çok eğleniyoruz. E gelen müşterilerimizi de seviyoruz. Onlarla da eğleniyoruz. Bizim toplam üç şubemiz, üç yüz elli tane personelimiz var çok şükür.
Uğruyor musun Adana'ya?
Daha geçen hafta oradaydım. Pazartesi günü gelecektim. Cuma günü kaçtım abi.
Yemek kültürü olarak Adana mı İstanbul mu?
Şöyle abi yani e, tabii İstanbul'da daha çok mutfağa ulaşabiliyorsun. Dünya mutfaklarına ulaşabiliyorsun. İşte Rus mutfaklarına, Arap mutfaklarına, Hindistan mutfaklarına. Geçen Moğol mutfağı gördüm.
Hayır, şu, şu anlam sen yedirme çok önemli.
Moğol mutfağı.
Yani yapmak tamam da ama yedirmekten keyif alan insanlar oluyor.
Ama ben
Ben sende o ruhu görüyorum.
abi öyle ben yedirmeyi çok seviyorum.
Adana'daki müşterinden mi daha memnunsun İstanbul'daki?
Abi İstanbul'daki müşterilerimizden şöyle şikayetçiyim abi. <laughs> Şöyle şikayetçiyim. İnsanlar sevdiğiyle, arkadaşıyla, dostuyla, karısıyla geliyor ve gülmeyi bilmiyor.
Somurtasın. Hesaplardan olmasın.
Evet yani. Hesaplardan değildir. Bizim burada hesaplardan olduğuna inanmıyorum. Başka yerlerde de hesaplardan olduğuna inanmıyorum. Ama bence insanlar yemeğe çıktığı zaman özellikle akşam yemeklerinde kahkaha sesi duymadığım müşterileri kovuyorum mesela.
Hakikat böyle yaptım.
Valla bu hafta üç tane karı koca kovdum.
Niye?
Abi kebap yemeye geldin diyorum. Gülmüyorsan kalk ben mekanımı terk et. Sana kebap mebap yok diyorum.
Eğlenmiyoruz.
Eğlenmiyorsan niye geliyorsun ki kebapçıya?
E ne diyorlar sana?
Ya olur mu filan diyorum ki vallahi abi ya güleceksiniz ya da kebap yok. Mesela üç müşteriyi çıkarttım yani. Gülmemek için gittiler ya. <laughs> Çok ilginç oldu abi böyle şeyler.
Peki bu mekanla ilgili gelen müşterilere ne, yani bize anlatabileceğin ne var? Mesela çocukların eğlenebileceği yer var sizde alan.
Tabii tabii abi şöyle bizim mekan tamamen düz ayak. Engelsiz mekan.
Hı hı.
Ablemi aldı. Tabii yağmur suyunu değerlendiren bir mekanımız var. Ters şemsiyeler var önde. Komple yağmur suyu hemen yan tarafta yirmi tonluk depom var. Oraya doluyor. Bütün çiçeklerimi onunla suluyorum. Yol yıkamalarını onunla yapıyorum. Arabalarımı onunla yıkıyorum. Yani ve şu ana kadar içine tekrar su basmadık. Değil mi Hüseyin Usta? Aynen. Hiç suyu açtığımızı görmedik yani. Hep yağmur suyuyla yaptık bütün işlerimizi.
Devlet kademelerinden çok özellikle pandemi döneminde şikayetçi olan da var, memnun olan da var. Sen bu süreçte hükümetin iyi işler yaptığını düşünenlerden misin?
Abi iyi işler yaptığını düşünenlerden. Ama devletin o sokağa çıkma yasakları, mekanları kapatması bunların hiçbirine karşı değildik biz.
Yani iyi oldu.
İyi oldu tabii.
Pandemi döneminde hani insana daha çok ölümü hatırlattı ya. İnsan oturup düşündü yani.
Ya tabii tabii tabii. Herkes bir ders aldı bence orada. Bizim israflarımız çok değil abi. İsrafın aslında alışverişte olduğunu da artık insanlar pandemi döneminde fark etti. Kadınlar gardırobunu açtı, daha hiç giymediği kıyafetleri çıkarttı.
Değil mi? Üç ay alışveriş yapmadan durabildik ya.
Çünkü kendi kendilerine de kızdılar. Yani kadın aa diyor daha markasını kesmemişim, daha ben bunu hiç giymemişim. Almış aldığını unutmuş. Bazı, bazı eşofmanlarından dört beş tane çıkan kadınlar vardı. Erkekler gene aynı.
Peki siz hiç zam yapmadınız değil mi?
Biz hiç zam yapmadık. Pandemi döneminden önceki fiyatlarımıza devam ettik. Böyle direneceğiz, nereye kadar direneceğiz biz de bilmiyoruz.
Peki burada siz zam yapmadınız ama ben pazarda dolaşıyorum. Mesela domatesin fiyatı artmış. Her şeyde bir artış var.
Abi,
Pandemi sonrası sanki bir şey olmuş yani. Bu zamlardan Sen de farkındasın.
Abi farkındayım ama abi bence fırsatçılık ya.
Niye böyle oldu ya?
Ben diyorum ki mesela bu dezenfekte,
E dolar düştü, mazot, benzin düştü.
evet ama bu dezenfekteler iki katına çıktı, bilmem neler çıktı. Islak mendil yükseldi, peçete yükseldi. Yani çok ilginç bir şey var. Yani bizim pandemi döneminden önce kolisini yirmi liraya aldığımız peçete şimdi seksen lira. Aslında bizim girdi maliyetlerimiz çok yükseldi. Meslektaşlarımıza ben o konuda hiç kızmıyorum. Biz de artık direniyoruz ama Allah razı olsun bizim müşterilerimizden. Müşteriler mümkün olduğu destek veriyor ve bizim bütün önlemlerimize uyuyorlar.
yirmi lira aldım peçeteyi, seksen liraya aldım. Bir tane şeyim var değil mi? Esnaf aldı.
Evet evet.
Sen adama sormadın mı? Ya kardeşim sen neye istinaden bu zamı?
Ya abi işte yurt dışından getiriyorum, gelmesi zor, bilmem neyi var.
Peçeteyi mi yurt dışından getirdi?
Tabii tabii tabii. Yani işte kağıt yurt dışından geliyormuş. Gelmesi çok uzun sürüyormuş. İçeriye sokamıyormuşuz. Bilmem ne yapamıyormuşuz. Bilmem ne yapamıyormuşuz. Bir sürü bahanesi var. Yani zam yapan adamın bir sürü bahanesi var. Mesela ben şunu gördüğümde hiç üzülmeyeceğim. Dezenfekte malzemesini satıp o fırsatçılık yapan adamların hiç üzülmeyeceğim. Ne on kuruşluk maskeyi birden beş liraya altı liraya çıkartan maskecilere üzülmeyeceğim mesela. Onlar iflas edecek. Ben şu ana kadar otuz kırk yaşındayım. Neredeyse yirmi beş yıldır ticaret yapıyorum. Abimin yanında, orada, burada. Şu ana kadar şunu hiç görmedim. Fırsatçılık yapan bir bölümün veya bir şeyin yaşadığını görmedim. Bir dönem inşaatçılar fırsatçılık yapıyordu. Şimdi yoklar. Yani daha önce uncular fırsatçılık yapıyordu. O eski uncuların hiçbiri yok.
Hepsi kapandı gitti.
Hepsi kapandı gitti yani.
Bunlar da öyle olur mu?
Bunlar da öyle olur yani. Allah hepsinin cezasını verir diye düşünüyorum ben.
E inşallah, ben de amin diyorum.
İnşallah abi. Şöyle abi, bizim kebapta sadece gördüğün gibi böyle salçalık biber, salça.
Bu açma kebap değil mi?
Biz bütün kebaplarımızı açıyoruz.
Ha.
Tabii bütün kebaplarımızı tokatlıyoruz. Bazen gramajı yüksek olduğu zaman daha çok açılıyor. Bu mesela bunlar hepsi yüz elli gram.
yüz elli gram.
Evet abi.
Bu Adana mı oluyor?
Bu Adana oluyor.
A he.
Kıyma. Kıyma kebabı.
Acı falan oluyor mu?
Acı olmaz. Ben acıyı ayıp kapatma diyorum. Baharatı ayıp kapatma diyorum. Benim hiçbir ürünlerimde acı, baharat, sarımsak göremezsin abi.
Bunlar yok yani.
Yok abi. Ben lahmacuna bile sarımsak koymuyorum. İlk yağladığımız çiğ yağını almak. Bu da pişmiş yağını alıyor şimdi. Ekmeğe buluyor.
Daha ne olsun?
Öyle abi. O kadar çok fırsatçı var ki etrafımızda. Nereye gidecek bu iş ben bilmiyorum. Ben şuna inanıyorum. Bir ülkenin az önce bölündü. Bir ülkeyi ülke yapan tek şey esnafıdır abi. Şu anda Mardin'e, Urfa'ya, Diyarbakır'a giden turist sayısı Antalya'yı geçmiş. Bu pandemiden önceki dönemi söylüyorum. Niye abi? Orada hala misafirperverlik had safhada. Hala iki çaya bir lira ödüyorlar. Ama bu işte Trabzon'da bilmem ne gölünde öyle değil. Müslümanın parasını fazla aldın, öbür dünyada karşılaştın.
Öbür dünyayı düşünen olduğuna inanıyor musun?
Ya hadi ya düşünen olduğunu inanmıyorum, hadi öbür dünyada karşılaştın. Bizim esnafların bu konuda çok hassas olması lazım. Çok önem göstermesi lazım. Şimdi beni eleştiriyorlar, diyorlar ki abi sen niye gidip başka kebapçı paylaşıyor. Ya diyorum ki ben esnafım abi. Paylaşacağım tabii.
Onlar seni paylaşıyor.
Ya paylaşan var, paylaşmayanı var ama ben niye paylaşmadın, neden paylaşmıyorsun gibi hiçbir söylentim yok yani. Ben sürekli gidiyorum, paylaşıyorum. Instagram sayfama bak. Mutlaka işte bir tane yeni açan hamburgercinin videosunu koymuşumdur oraya. İşte kebapçının videosunu koymuşumdur, ciğercinin videosunu koymuşumdur. Ben rekabet olarak düşünmüyorum onları. Ben onlara aslında bizim esnaflar, esnaflar çözüm ortağı aslında. Bir ülkeyi ya kalkındıracağız ya batıracağız yani. Neden esnaftan geçiyor? Çünkü biz bu toplumun en cahil insanlarıyla çalışıyoruz. Bize bürokratı geliyor, yazarı geliyor, bilmem neleri geliyor. Allah için ben şey de diyorum, bizim müşterilerimize de diyorum, abilerimize de diyorum, büyüklerimize de diyorum. Bizim meslektaşlarımıza şeyden dolayı kızmasınlar, personelden dolayı kızmasınlar. Çünkü bu toplumun aslında hiç işe yaramayan ekibini alıyor biz. Bunları eğitiyoruz. Bu topluma faydalı insanlar hale getirmeye çalışıyoruz.
Hizmet sektörü.
Hizmet sektörünün hepsi öyle ya. Bize mektepler gelip çalışmıyor ki abi. Daha önce hastane çalıştırıyordum. Bir C V gördüm, aklım uçtu. Dedim kebapçıda gel çalış. Sana üç bin lira maaş vereceğim. O zaman asgari ücret sekiz yüz elli lira. Abi yok dedi, ben hastanede bilgi işlemde çalışacağım dedi. Oradaki ego neye giriyor biliyor musun? İşte hani ben kebapçıda mı çalışıyorum, hastanede mi çalışıyorum?
Fark orada.
Fark orada tabii ya. Bizim mesela personel müdürlerine eğitim verirken diyorum ki bize gelen çocuklar zaten ilk söylediğinde algılayabilseydi şu an doktor olmuştu, mühendis olmuştu, öğretmen olmuştu. Algılayamadığı için size geliyor. Siz de yirmi defa, otuz defa, kırk defa, bin defa anlatacaksın. O topluma faydalı bir birey olacak. Onun için çalışacağız biz.
Ama buradaki
Yani hizmet sektörünü sadece orada işte bizim verdiğimiz esnafları sadece orada hizmet sektörü olarak görmese vatandaşlarımız, aslında biz de bir eğitim kurumuyuz. Yani okula gitmeyen, devletten kaçan, sokakta gezen çocukları, gençleri alıyoruz, bir meslek sahibi ediyoruz. Aslında devletin bize böyle de bakması lazım.
devletin size yardım etmesi lazım.
Evet abi.
Bizi ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Abi mekan sizin, sizden Allah razı olsun. Ben size teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.